Doctor Who, Robot Devrimi İncelemesi Belinda Chandra ile tanışın. Tamamdır, işte sağlanan metnin dökümü, Robot Devrimi Doctor Who bölümünün ana noktalarını ve gözlemlerini özetleyen temel özeti. Robot Devrimi, Belinda Chandra'nın yeni bir Doctor Who yol arkadaşı olarak tanıtıldığı yoğun ve biraz dağınık bir bölümdür. Bölüm, hızlı bir tempoya, birden fazla iç içe geçmiş olay örgüsüne zaman döngüleri, bir robot isyanı, kötü niyetli bir alan ve gösterinin tek bir bölümde bir filmin değerinde bir hikaye sıkıştırmaya çalıştığı bir hisle karakterizedir. Retro-futurist tasarımlarıyla görsel olarak ilgi çekici olmasına rağmen bölüm tempoda ve netlikte zorlanıyor, kendisi için tatmin edici bir hikaye olmaktan ziyade gelecekteki olay örgülerine bir hazırlık gibi duruyor. Ana gözlemler analiz, aşırı yükleme tempo. Bölüm, birden fazla olay örgüsünün dikkat çekmek için rekabet ettiği aşırı yoğun olduğu için eleştiriliyor. Bu, aceleci bir his ve duygusal bir yankı eksikliğine yol açıyor. Davies versus. Moffat, Metin Steven Moffat'ın tarzda bir değişimi, Davies'in seriye karakter odaklı hikaye anlatımıyla daha fazla unsur eklemeye çalıştığını gösteriyor. Ancak bölüm bu çabaya biraz zorlama gibi duruyor. MacGuffin zaman döngüleri, bölüm zaman bükücü olayları tetikleyen sıradan bir aksesuar, sertifika olarak yoğun olarak kullanılıyor. Bu da Moffat'ın sıkça kullandığı bir trop. Yol arkadaşının tanıtımı, Belinda Chandra biraz reaktif ve bazen de bunalmış bir yol arkadaşı olarak tanıtılıyor. Görsel tasarım, retrofuturist robot tasarımları güçlü bir nokta olarak övülüyor ve klasik bir Doctor Who estetiğini çağrıştırıyor. Üretim tarihi gelecek belirsizliği, metin Doctor Who'nun geleceğiyle ilgili devam eden istikrarsızlığı vurguluyor. Özellikle Ncuti Gatwa'nın potansiyel ayrılığı, bütçe kesintileri ve gösterinin genel yönüyle ilgili endişelerini de içeriyor. Christopher Eccleston'ın ölümü ve zaman girdisinden enerji emdiğinde doktorun yaşadığı acı, istikrarsızlık hissini daha da arttırıyor. Missus Flood köşesi, tekrar eden karakter Missus Flood köşesi, bölüme biraz tuhaf ve hafif rahatsız edici bir unsur ekliyor. Genel ton, metin, bölümün güçlü yönlerini görsel tasarım kabul ederken, zayıf yönlerini tempo, aşırı karmaşıklık vurgulayarak bir ölçüde eleştirel bir değerlendirme sunuyor. B B C'nin Doctor Who yapımı ile ilgili devam eden zorlukları yansıtan, kimliğini ve geleceğini sorgulayan bir gösteriyi çiziyor. Kanalımıza destek olmak için lütfen üye olun. Beğen tuşuna basın, yorum yapın, paylaşın. Yorum yapın, paylaşın.